Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün geçtiğimiz günlerde kutusunu açtığımız ama incelemesini biraz geciktirdiğim arkadaşlar OPPO Enco Air kulaklıkların incelemesiyle karşınızdayız. Şimdi şöyle söyleyeyim ya, bir kulaklığı incelerken ben gerçekten de Bluetooth kulaklığı incelerken gerçekten çok fazla zorlanıyorum. Çünkü genellikle kendi deneyimimizi aktarmamız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim ya, kulaklıklar son dönemde biliyorsunuz bir kulak içi kulaklıklar var. Mesela şu anda bir tane burada kulak içi kulaklık var arkadaşlar. Bu kulağınızın içine bunu sokuyorsunuz. Fakat bu kulağınızın içine bunu soktuğunuz zaman bu ister istemez sürekli olarak dışarı çıkmaya çalışıyor. Dolayısıyla e, bunlar da dediğim kullanımla ilgili, yani böyle kimisi çok seviyor, kimisi çok fazla sevmiyor. Ama e, Oppo açıkçası bu normalde bu Apple'ın AirPods'larıyla bunların arasında bir tasarım geliştirmiş ve buna da yarı kulak içi kulaklık adını vermiş. A- açıkçası baktığımızda tasarım gerçekten de oldukça güzel. Kulağın içine tam olarak giren bir yapı var. Hatta şöyle göstereyim. Mesela şu anda ben bunu kulağıma takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yani koşsam da, atıyorum böyle atlasam da falan bir şeyler yapsam da gördüğünüz gibi kulağımdan en ufak bir şekilde düşmüyor. Bu dediğim gibi bence özellikle spor yaparken bunu kullanan birçok insanın bunu seveceğini düşünüyorum. Bununla beraber hani bu araçlarımızı muayene ettirdiğimiz TÜV var ya arkadaşlar, bu TÜV'den de e, bu TÜV Rheinland, yani belki yani Almanca belki yabancı, yani çok böyle telaffuzun problem yaşayabilirim diye TÜV diyorum arkadaşlar buna. Yüksek performans düşük gecikme sertifikası alan dünyada ilk kulaklık olmuş. Şimdi şöyle söylemek lazım. Tabii bunlar hep böyle kullanıcı deneyimi. Ya eskiden böyle Bluetooth kulaklar var, hatırlar mısın? Böyle şeyinizi takıyordunuz onlara. Böyle işte buraya takıyordunuz, mıknatısıydı onlar falan filan. İşte L G'nin falan çok vardı. Sony'nin vardı. Bakın onlarla mesela oyun falan oynayamıyordunuz. Eski kulaklıklardan bahsediyorum. Çünkü onlar düşük gecikme transferleri falan filan olmayan kulaklardan bahsettiğimi düşünürseniz gerçekten ne oyun oynamak ne de YouTube'da video izlemek eğlenceli olabiliyordu. Çok kötü bir kullanıcı deneyimi sağlıyordu bu noktada. Evet, sesleri çok iyiydi. Müziği dinlemek konusunda en ufak bir sıkıntı yaşatmıyorlardı. İşte şarjları iyi gidiyordu falan filan ama açıkçası oyun oynamak falan çok mümkün değildi. Şimdi bu açık, yani OPPO Enco Air adına konuşuyorum arkadaşlar. Bunda düşük gecikme sertifikası olduğundan dolayı inanılmaz bir deneyim sağlıyor. Yani ben gerçekten bazen şaşırıyorum ya, ulan diyorum yani nasıl, nasıl bu kadar hızlı olabiliyor diye. Bunun da dediğim gibi mutlaka işte kendi geliştirdikleri teknolojileri vardır mutlaka. Yani ulan bu nasıl uçuyor falan diye vardır ya. Ya dediğim gibi ya insan gerçekten de bunun içindeyken bile buna inanamıyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı bir performansı var. Yani bu kulaklığı alacaksanız, oyun oynarken, müzik dinlerken bunda nasıl bir performans sergilerim diyorsanız hiçbir problem yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Zaten bunun arkadaşlar oyun modu da var. Oppo'nun geliştirdiği, işte bundan dolayı da dediğim gibi çok daha iyi bir şey imza atabildiğinizi belirtelim. Bu üründe Bluetooth beş nokta iki var. E, Bluetooth beş nokta iki destekli telefonlarla da dediğim gibi çok daha iyi bir güç performans sağlayabilir. Zaten biraz sonra bu testleri de yaptım. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Muhtemelen de dünyada herhalde bu testi yapan Bu ürüne bu kadar fazla pil testi yapan sadece ben varımdır. Arkadaşlar bu üründe özel bas güçlendirici kanallar var ve bununla birlikte on iki milimetrede bir sürücü var. Gerçekten de baktığınızda yani Bluetooth kulaklar içinde on iki milimetreleri çok fazla görmüyoruz. Ama Oppo bize bunu sunmuş. Hatta şöyle söyleyeyim, on iki milimetre kompozit titanyum sürücülere sahip bu ürün. Yani sadece böyle bir şey değil ya, orada bir titanyum sürücü de var. Hatta şöyle bir açıklaması var Oppo'nun, bunu okuyacağım. Enco Air kalın ve güçlü baslar ile bozulmamış orta aralıklardan tiz tonlara kadar dengeli bir kombinasyon bizlere sunuyor diyor. Gerçekten e, yani ben de yapmış olduğum testlerde kesinlikle ama kesinlikle kendi fiyat segmentinin üzerinde bir performans aldığımı çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu ürünün kutusunu açtığımız zaman ürünün fiyatı altı yüz kırk dokuz liraydı. Şu anda beş yüz doksan dokuz T L'ye bulunabiliyor. Bence altı yüz T L'nin de altına inmiş. Belki bir T L ama altı yüz T L'nin altına inmiş diyelim. Şu anda gerçekten daha da fazla alınabilir bir hale gelmiş. Yani şimdi ben bir Bluetooth kulaklık alayım ve gerçekten de bu bana uzun süre gitsin diyen bir insansanız arkadaşlar kesinlikle OPPO Enco Air'i alıp kullanabilirsiniz. Zaten pil performansı falan tek kelimeyle muhteşem. Uzun zamandan beri bu kadar iyi pil performansı sergileyen bir Bluetooth kulaklık görmemiştim. Şimdi biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Açıkçası bu ürüne farklı farklı testler yaptım. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi e, açıkçası iki tane farklı telefonla yaptım. Bir Reno beş ile denedim arkadaşlar. Bir de OnePlus dokuz Pro ile denedim. Şimdi OnePlus dokuz Pro'da ben buna pil testi yaptım arkadaşlar. Saat on yirmi beş itibariyle kulaklıkların yüzde yüz şarjı vardı. yüzde elli arkadaşlar sesi açtım ve kulakları kenara koydum arkadaşlar. Ve tam tamına iki saat sonra kulaklıkların piline baktığımda yüzde altmış pili vardı. Saat on iki yirmi beş itibariyle kulaklıklarda yüzde altmış pil olduğunu gördük. Saat on üç yirmi beş itibariyle yani teste başladığımızın üçüncü saatinin sonundaysa telefonda yüzde otuz pil kaldığını gördük. Saat on dört yirmi beşte yani tam tamına dört saatin sonunda arkadaşlar üründe yüzde on pil kaldığını gördük. Gerçekten dört saatten daha fazla pil performansı sağlaması bence kesinlikle ama kesinlikle oldukça başarılı. Ürünü Reno beş ile test ettim. Reno beş ile test etmeye başladığımda saat on altı idi ve yüzde doksan pilimiz vardı. Saat on sekizde yani iki saat sonunda üründe yüzde altmış pil kaldığını gördük. Saat on dokuzda yani üç saatin sonunda arkadaşlar bu üründe yüzde otuz pil kaldığını gördük. Saat on dokuz kırk beşte yani teste başladığımızın üç saat kırk beşinci dakikanın sonunda yüzde on pil kaldığını gördük. Dediğim gibi eğer biz bunu yüzde doksan değil de yüzde yüzde başlamış olsaydık aynen OnePlus dokuz Pro gibi dört saatin biraz daha üzerinde pil performansı alabilecektik diye düşünüyorum. Bu ürünün tek bir kulaklık şarjıyla arkadaşlar dört saat boyunca çok rahat bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bunu tabii ki şarj ettim ben. Nasıl şarj ettim diyeceksiniz. Hem e, bu ana kutunun arkadaşlar şarjı yoktu, hem de kulaklıkların şarjı yoktu. Ve Reno beş şarjıyla şarj ettim. otuz wattlık hızlı şarj desteğiyle şarj ettim. Saat on dört itibariyle ana kutunun arkadaşlar yüzde yirmi pili vardı. Kulaklıkların yüzde on pili vardı. Saat on dört ellide arkadaşlar Tüm hepsinin yüzde yüz pilinin olduğunu gördük. Yani elli dakikada bu ürünün şarj olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii muhtemelen şunu da soracaksınız. Abi peki e, bu ana kutu kulaklıkları ne kadar da şarj ediyor diyeceksiniz. Abi onun da testini yaptım. Onun da verilerini vereceğim size. Şimdi bakın saat yirmi bir otuzda kulaklıkların yüzde on pili vardı. Ana kutunun şarjı ise yüzde yüzdü arkadaşlar. Kulaklıkları ana kutuya koydum, kapağını kapattım ve şarj olmaya başladı. Saat yirmi bir kırk beşte, yani tam tamına on beş dakika sonra açtığımda kutuyu kulaklıkların yüzde elli şarj olduğunu gördüm. Ana kutunun ise yüzde doksan şarjının kaldığını gördüm. Yani ana kutu yüzde on şarjla harcayarak kulakları yüzde elli şarj edebildi. Saat yirmi iki onda ise yani tam kırk dakika sonra arkadaşlar kulaklıkların yüzde yüze kadar dolduğunu gördük. Ana kutumuzsa yüzde seksen kaldı. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, kulaklıkları yüzde yirmi pil harcayarak şarj edebildi. Muhtemelen diyeceksiniz abi beş kere şarj ediyor o zaman diyeceksiniz. Tam beş kere şarj etmiyor arkadaşlar. dört buçuk kere şarj ediyor diyebilirim. Bu da gerçekten de mükemmel bir rakam. Şimdi kulaklıkların yüzde yüz pilinin olduğunu düşündüğümüzde, kutunun da yüzde yüz pilinin olduğunu düşündüğümüzde arkadaşlar muhtemelen yirmi iki saat civarında arkadaşlar bize müzik deneyimi sağlıyor ki gerçekten de mükemmel bir performans olduğunu söyleyebilirim. Uzun zamandan beri yaptığım kulaklık incelemeleri içindeki en başarılı pil performanslarından bir tanesi kesinlikle OPPO Enco Air oldu. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar incelemeye başlamadan evvel hemen şunu göstermek istiyorum size. Şimdi OPPO Enco Air ile beraber nasıl bir ses performansı var buna bakacağız. Hemen şu anda açıyorum. Şu anda arkadaşlar tabii ki sesim nereden geliyor? Tabii ki şu anda yakamdaki mikrofondan geliyor. Hemen arkadaşlar buradan ses kaydediciye bas-, basıyorum. Ve şu anda arkadaşlar sesim e, OPPO Enco Air'dan geliyor. E, nasıl geliyor, nasıl gelmiyor biraz açıkçası sizin vereceğiniz bir karar. Ama e, ben şunu çok net söyleyeyim ya, bununla yaptığım görüşmelerde en ufak bir şekilde karşı tarafla ilgili çok fazla sorun yaşamadığımı söyleyebilirim. Dışarıdaki sesleri de engelleyen bir sistem var. O yüzden dediğim gibi dışarıdaki sesleri de rahat bir şekilde engelledi ama takdir tabii ki her zaman olduğu gibi sizin. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin hep beraber incelememize geçiş yapalım. Arkadaşlar ben arayüzü göstermeyi unuttuğumun sonradan farkına vardım. Hemen şimdi size şunu göstermek istiyorum. Hemen bakın açıyorum arkadaşlar şeyi. Hemen zaten bağlandı. Bakın buradan hızlı bağlan diyor ve burada da daha akıcı bir deneyim için ses ve video senkronizasyonu yapın ve oyun gecikmelerini azaltın diyor. Okey, biz bunu zaten yaptık. Hemen buradan arkadaşlar Bluetooth'a girelim. Gördüğünüz gibi OPPO Enco Air'ı açıyorum. Ve burada kulaklık işlevleri diye bir seçenek var arkadaşlar. Buradaki kulaklık seçeneklerimizi kendimiz seçebiliyoruz. Yani mesela iki kez dokunun dediğinde solda ne işi yapması gerektiğini, sağda ne yapması gerektiğini buradan kendimiz arkadaşlar seçebiliyoruz. Burada dediğim gibi kendiniz en azından bunun arayüzünü özelleştirme imkanına sahipsiniz ama Oppo'nun mutlaka mutlaka arkadaşlar bu konuda kendi arayüzünü geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya da kendi uygulaması geliştirdiğini düşünüyorum. Aynen Huawei gibi mutlaka başka bir uygulamayla bize bunu sunabilmeli diye umut ediyorum. Gördüğünüz üzere oldukça kolay bir şekilde bunu bağlayabiliyorsunuz ve bu şekilde de kendi arayüzünü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kişi paylaşımı yapıyorsunuz ve yüksek kaliteli sesi kullan Mutlaka ama mutlaka bunu kullanmanızı size öneriyorum. Açıkçası Bluetooth kulaklığın arayüzü bize bunları sunuyor. Asıl şimdi arkadaşlar size hoşça kal diyebilirim. Çünkü özür dilerim, bu arayüzü göstermeyi unutmuştum, aklımdaydı. Sonradan aklıma geldi. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.